Evet, bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Günlerden salı diyelim gece. Pazartesi salıya bağlayalım gece. Bekir Usta'nın kızları buradalar. Tokat Erbaa Gümüşalan köyünden. Umre'ye gidiyorlar. Yani önce sizi bir tanıyalım bakayım.
Ben önce benden başlayalım.
Evet. Başla sensin abi.
Bilmem.
Hangi kızıymış Bekir Usta'nın?
İkinci numara Mine Güler.
Evet.
Ondan Gözpınar mahallesinde oturuyor.
E, Niksar Gözpınar'dasın.
Niksar'ın Gözpınar, evet.
He.
Ben oralıyım. Allah izin verirse, Allah nasip ederse Allah'ın evine gitmek nasip eder.
Üç bacı karar verdiniz.
Evet, Allah nasip.
Kim karar verdi bunu? Kim aklına geldi?
Önce Curbacı verdi.
He he. Ne dedi size? Ne, ne dedi ne?
Allah razı olsun. Hepsi Allah sebep olan Allah razı olsun.
He.
Oğlum dedi, anne yollayayım seni dedim şeye, gidiyor musun?
He.
Allah razı olsun gönderenden gelenden.
He. He, sizi tanıyalım bakayım şimdi. Siz kim idi?
Kimi benim?
He he. Bekir Usta'nın hangi kızı?
Üçüncü numarası. İzzet'in hanımı.
He, İzzet'i rahmetli, onu da rahmetli analım.
Ömer'in annesi.
Makamı cennet olsun onun da.
Amin amin.
He, keşke burada olsaydı. Peki bu ablanızı da katsaydınız.
Bu ablamız aklımıza gelmedi. Gitti gördü, bir de biz görelim bakalım.
He, bir daha giderdi.
İnşallah yani bir dahaki sefere yine gideriz Allah.
He. Evet, Bekir Usta'nın bir numaralı kızı.
Efendim.
Sana demediler mi seni de götürek beraber gidek deyin?
Dediler, ben bir gittim geldim kardeşim, geri gelme dedim.
He, sen zaten o görevini yaptın.
Nasip olursa yine giderim dedim. Allah bize görev ver dedim. Bir daha nasip ederse giderim.
Evet, evet, evet.
Allah gitmene nasip etsin.
Amin, amin.
Güle güle gitmek nasip etsin.
Bekir Usta'nın bir numaralı kızı.
Bir numara kızım, büyük kızım.
Çocuklara bir şey diyor mu Mahire Bekir'e buradan?
Herkese selam. Onlar Allah kurban olsun. Herkese nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Herkese öpüyorum. Herkese selam.
Evet, bu Bekir Usta'nın hangi kızı?
Hayırlı günler. Ben konuşamıyorum.
He, konuşamıyor mu? Ne oldu?
Nefes, nefes bacımızda da güle güle gitsin.
He, tabii. Bu da Araylı.
Evet, ara yok yok Muris.
Araya verdiler seni mi ya?
Erbaa beni arayınızda yok. Erbaa o.
Evet Ayfer. Sen ne diyorsun?
Ne diyeyim valla ben de hoş bulduk.
Hoş geldin diyek.
Sağ ol.
Ne zaman geldiniz?
Hacılar bir ay oldu geleli.
He, bir ay oldu.
Evet, gezmeye geldik.
Aha, şimdi izin de bitti dersin şimdi.
Aynen, izin bitiyor gidiyoruz.
Ne zaman gidiyorsunuz?
İşte çarşamba falan.
He. Ahmet de buralardaydı. Nerede bu?
Ahmet orada he.
Evet, Mualla'nın gelini bu da.
Evet, annemi yolcu ediyorum.
Ee, seni de götüreyim demedi mi?
Dedi.
E, ne dedi ya?
Küçük bebeğim var.
He, bebek var diyorum.
Evet. Bir bebeğim büyüdü inşallah.
İnşallah siz de gidersiniz. Emre'yle gidersiniz.
Aynen.
Eder. Siz zaten Almanya'dan istediğiniz zaman hacca da gidersiniz yani. Orada imkanlar çok, imkanlar çok.
Evet.
Evet, sen buradan bir şey diyor mu?
Allah özellikle ibadetlerini yapsınlar, gelsinler.
Ka He.
Oradan bize dua etsinler bol bol.
İnşallah. Ha, buradan kardeşlerine, babana, annene bir şey diyor mu?
Herkese selam söylüyorum.
Almanya'da.
Ab- Fadime ablama, Emel ablama, Hasan abime, teyzelerime, dayılarıma, bütün akrabalarıma selam söylüyorum.
Evet. Teşekkürler. Bu misafir kimmiş burada?
O da bizim komşumuz.
Ha, komşun ha, Gözpınar'dan seni yolcu etmeye geldi. Kim bu amadan kim?
Akraba komşumuz.
Ya kim diyorum orada?
Şeylerde. Zeynel Demir Hanım.
He. Evet Emre.
Buyur abim.
Teyzelerin anneni gönderiyor Umre'ye doğru.
Çok, çok şükür Allah'ın izniyle. Allah güle güle gidip gelmek nasip etsin inşallah.
Amin inşallah hayırlısıyla giderler, hayırlısıyla gelirler.
Allah kabul etsin şimdiden. Allah, Allah olsun, Allah olsun, Allah olsun, sağ olsun.
Burada sen söyleyeceğin bir şey var mı?
Allah kabul etsin şimdiden. Bize dua etsin inşallah.
Ha, Allah size de nasip etsin diyelim.
Amin, amin cümlemiz inşallah. Cümlemiz.
Evet Ahmet. Sen niye geldin buraya şimdi bu akşam?
Ne?
He, umrecileri gönderiyorum. Sizden kim gidiyor? Teyzeler gidiyor, hanımın teyzeler gidiyor. Senin de teyzen oluyor biliyorsun işte daha. He. He, buraya niye geldin dedim mesela. Onlar yolcu etmek için. He, epey, he, siz de geleli epey olmuş herhalde. He, evet. Buradan izleyenlerine bir şey diyor mu? İsmet'e, İsmail'e selamlar. İzlerseler. Evet Ahmet.
Evet hocam.
Siz de buradasınız.
Ben de buradayım evet. Akrabalarım yolcu etmeye geldim.
Evet, yolcu etmeye geldik. Güzel.
Hayırlısıyla gidip gelsin Allah'ın izniyle. Allah dileklerini kabul etsin.
İnşallah hayırlısıyla giderler, gelirler.
Evet hocam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Efendim? Yok, akrabalarımızı gönder.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen niye geldin geceyle ya?
Ya gece ben gelmem mi? Ben?
Niye geldin? Niye? Niye?
Hüseyin gidiyor Güldereli.
E geçsin güle güle geçsin.
Yok, onun için geldim.
Hüseyin kim?
Ya İstanbul'daki he, Çam, Çamlıca'daki cami babasını götürüyor.
Ha şey mi? Hüseyin Akbulut. He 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 he.
Bunlarla gidiyor.
Ha öyle mi? Haberim yoktu benim he.
Evet, senin haberin olmaz.
He. Oldu. Teşekkürler sana.
Gidiyor mu? Gidiyor mu ya? Gidiyor mu sen de?
Yok ben gitmiyorum, hanımı gönderiyor.
Bunu nereden tanıyorsun?
He?
Bunu nereden tanıyorsun?
Ya tanımam mı benim tanımadığım olur mu ya? Allah!
He. Evet Muhittin Bey.
Evet.
Sen hanımı gönderiyorsun.
Hanımı gönderiyor.
Baldızları gönderiyorsun.
Hepsini gönderiyor.
Seni de götürek demediler mi?
Ben de ben seneden vallahi kısmet ederse.
He, ben de ayrı mı gideyim dedin?
Ben de ayrı gideyim dedim.
He. Sen izleyenlerine buradan bir şey diyor mu?
Bol bol selam, başka bir şey demiyor.
Mürsülere, Araylulara.
Ha, bol bol selam diyor.
Teşekkürler. Evet Şevki Bey, sıra sende.
Buyur dayıoğlu.
He, bir tanıyak bakayım seni.
Ben bu amadan Şevki Güler. Bekir Usta'nın damadı.
Ee, Bekir Usta'nın damadı Niksar Gözpınar'dan.
He. Evet. Şevki Güler.
Evet, e, İzzet Bey'le Devamlı resimler çıkıyordu sosyal medyada.
Çıkıyor mu?
Ona da önceden diyorum yani beraber.
He.
Ona da Allah rahmet eylesin diye makamı cennet olsun.
Amin. Amin. Mekanı cennet olsun.
He, izleyenlerine sen bir şey diyorsun buradan bu kameralara, mürüsülere.
Vallahi herkese selamlar. Allah gidemeyene de, de kabul etsin.
He. Sen de bacanağına git bari bir dakika uygun bir zamanda.
Bakayım. Git. Ben benimki belli diyor.
Belli değil mi? He, he. Ee, teşekkürler.
Ve Zeynel Ağa'yla gideceğim ben.
Ee, oldu. Zeynel Hakim.
Aha.
Ha. Sen de sen de bu amadan.
Boğmadan.
Ha, senin hanımı demin demin orada vardı.
He he konuştum.
He he konuştum konuştum.
Üzerine de yaz.
Biz de komşuyu yolcu etmeye geldik.
E, çok iyi ettin.
He, he uğurlamaya.
E, he, bu amadansın. Zeynel soyadı ne?
Demir.
Zeynel Demir.
Evet.
Sen izleyenlere bir şey diyorsun buradan.
Vallahi hayırlısıyla gidip gelmek nasip etsin cümlesine.
Am, amin diyelim. Amin.
İş onda.
Evet evet. Teşekkürler.
He, bir şey değil.
Ayfer sen de gir şuraya be. Ha. Kapak resmi yapalım diyorum şöyle. Her neyse. Teşekkürler.
Giydim beyazları, düştüm yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Nice aşıkların gönlünde yara, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Evet Mustafa, hayırlı yolculuklar.
Yaklaştıkça Kabe heyecan başlar, Bulu gözlerden süzülür yaşlar.
Hani ya seninki? Orhan'ın ya. Evde mi?
Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları. Öyle bir hasret ki bitmeden başlar, ne güzeldir ya Rab Kabe yolları.
Sen ağladın mı ne? Hadi sağ ol, güle güle. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin. Muhtar Bey hoş geldiniz Erbaa'ya.
Uçsuz bucaksız çöller yaşarak, lebbeyk sedaları.
Ha, bir tane daha var burada. Bu genç kimmiş?
Şirketin sorunu abi.
Ha, şirket, şirket. Şirket devam ediyor mu?
Aynen abi.
Çok güzel. Ha, senin küçüklük videolarında var. Hiç izliyor mu? Benim çektiğim.
Denk gelmedi.
Hiç tek gelmedi. He. Ben bulursam sana göndereyim. Sen numaranı bana gönder de.
Giydim beyazları.
Tokat'a Erbaa Gümüşalan Köyü'nden Mustafa Öztürk ve hanımı. Hayırlı yolculuklar diyelim.
Sağ olasın, teşekkür ediyoruz.
Geliyorum.
Başkasını arıyor.